Şu anda Büyükşehir Belediyesi'ne söylemiştim. Buralarda çok cam kırıkları var. İnsanlar da çok pis cam atıyorlar ve köpeklerimizin, burada baktığımız köpeklerin ayakları kesiliyor. İçki şişelerini, biralarını burada hep atıyorlar. Sağ olsun Büyükşehir'e söyledim. Buraları temizliyorlar. Sabah da şuna denk geldim. İnsanlar bu kadar cani olmuş. Köpeklerimizin sularına cam atmışlar. 3, 4, 5 tane cam vardı. Cam atmışlar. Yani bunların ağızları kesilir. Bu dinimizde var mı? Bu kadar canilik. Yani insanlar artık cani olmuş. Yani bu hayvanın ağzını kesilince siz zevk mi alıyorsunuz? Ben soruyorum insanlara, zevk mi alıyorsunuz? Yani bu hayvanların ağzı kesilince, ayakları kesilince zevk mi alıyorsunuz? Peki dinimizde var mı bu? Soruyorum size. Müslümanlıkta bu var mı? Yani bu kadar